Yaşamınızdaki kişinin size olan duyguları neler? Bunlara ilişkin bir açılım yapacağım. Bir aile kurmak olabilir, sizi ailesi olarak görmek olabilir. Sizle ilgili duyguları bunlar. Merkez kartta ne var? Bunu biraz açacağım. Şu da gelmek istedi. 5 kartlık açılım yapacağım. Şunlardan da ekleyeceğim. Bakalım, sanırım ters tuttuk. Yok, karışık. Denge meleği geldi. Finansal bir takım sıkıntıları var. Ya da bir gelişme olmuş olabilir. <clears throat> Şimdi burada merkez karttan açalım. Sizinle ilgili duyguları dediğimiz zaman sanırım bazı duyguları var. Fakat şu an bir uzaklaşma eğiliminde. Yani bunları ileride de hatta sizinle ilgili bir sözleşme vesaire yapmayla ilgili, yani bazı şeyleri saklı tutuyor. Bunun içinde tutuyor olabilir. Biraz kendisini eğlenceye vermiş bu arkadaş. Finansal sıkıntılarıyla ilgili bir haber alabilir. Bununla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Romantizm kapısı aynı zamanda Tılsım 9'lusuyla beraber geldi. Ya siz burada kendinizi şuradaki duruma ilişkin olarak korumaya almışsınız ya da kendisi şu an şu içinde sakladığı duygularla ilgili, işte ileride yapmayı düşündüğü şeylerle ilgili olarak bir geri çekilme eğilimi vardı ya. Şu an sizinle ilgili o dinamikten kendisini uzak tutuyor gibi görünüyor. Bunun temelinde hem finansal sıkıntılar görünüyor. Evet, başka bir şey göremedim. Finansal sıkıntılar var.